İlk derste okuduğunuz ayetlerden Allah Teala'nın Yahudi kavmini lanetlediğini öğrendik. Peki şimdiki yeni nesil Yahudiler için de bu lanet söz konusu mudur?
Şimdi lanet nasıl söz konusu olur? İnsanlara Allah'ın ayetlerini okursunuz ve insanlar o Allah'ın ayetlerini görmezlik ederlerse lanet o zaman olur. Şimdi bak şu Bakara suresinin 93. müydü? İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Yani o şey 93 mü? He? 13. sayfada evet. O değil, o değil. Şey. Ve inne minhum ummiyune la ya'lemûnel kitâbe illa Bakara. Ve inne miydi? Bir dakika. 78 değil mi? Ha. Ve minhum ummiyune. Ha, tamam. 78. ayet. Şimdi mesela Yahudilerle ilgili bu ayeti okursak ve minhum ummiyun. İçlerinde ümmiler vardır. Yahudilerin. La ya'lemûnel kitap. Bunlar kitabı bilmezler. Yani Tevrat'ta ne var? Bilmezler. Zaten birçok şeyde gizleniyor. Haberleri yok. İlla emaniye, bunların bildikleri bir takım kuruntulardır. Yani kitabı anlamadan okurlar. Bugünkü Müslümanların çoğunda olduğu gibi hadi bakalım bir hatim indirelim. İşte bugün seneyi devriye, işte bugün 7'si, 40'ı bilmem ne. Nasıl olsa yaşayanların bir işine yaramıyor, bari ölenler için okuyalım. Yani bugün Müslümanlar gibi yani. Böyle bir takım kendi hayallerini esas alarak ayetleri okuyanlar. Ve inhum illa yazunun, onlar sadece zan peşinde koşarlar. Yani işte şunu okursak şu kadar sevapmış, bunu okursak bu kadar sevapmış. İşte efendim Taha suresini 40 kere okursa bir kızın kısmeti açılırmış falan. İşte. Hiç umurunda değil Allah'ın orada ne dediği. Ama bunlarda bir şey yok. Ne diyor? Feveylun lillezine yektubunel kitabe bi eydihim. O kitabı kendi elleriyle yazan. Sümme yekulune hâzâ min indillah. Sonra bu Allah katındandır diyenler var ya, yazıklar olsun onlara. Yani şimdi o birinci derste ne yaptık? Mürtedin öldürülmesi hükmünü kime şey yapıyorlar? Biz bu kararı verdik mi diyorlar, yoksa Allah'ın hükmü olarak mı anlatıyorlar insanlara? Yani o mezheplerin imamlarının her birisi o kitapları kendileri yazmadı mı?
Şimdi vatandaş, Müslümanlar ister Şii ister Sünni olsun, bütün Müslümanlar o hükmün Allah'ın hükmü olduğunu zannetmiyorlar mı? Onlarda problem yok. Ama onların Allah'ın hükmü olduğunu söyleyen kim? İşte onu söyleyenlere yazıklar olsun diyor. Çünkü Allah'ın elçisi böyle demiştir diyorlar. Ondan sonra da sünneti Kur'an'ın üzerine çıkarıyorlar. Es-sünnetu kadiyetun alel kitap diyorlar. Kur'an'dan da uygun değilse işte bağlamından kopardıkları iki tane kelimeyi alıp ondan sanki Kur'an'dan delil getiriyormuş gibi bir hava veriyorlar. İşte ne diyor Allah? فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِاَيْدِهِمْ. Aynı şey Hristiyanlarda, Yahudilerde de var. O kitabı kendi elleriyle yazan. ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Sonra bu Allah katındandır. Yani bu hüküm Allah'ın hükmüdür diyenler var ya, asıl veil onlaradır. Asıl kötü duruma düşecek olan onlardır. Ve veylun lehum mimma ketebet eydihim. Elleriyle yazdıkları şeyden dolayı yazıklar olsun onlara. Ve veylun lehum mimma yeksibun. Kazandıkları şeyden dolayı yazıklar olsun onlara. Çünkü bunun karşılığında mutlaka bir dünyevi şey alacaklardır. Yani davadan döneni öldürün. Böyle diyemezsin bir Müslüman toplumda. Bunu yargının bir kuralı haline getiremezsin. O zaman bir hadis uyduracaksın. Bunu davadan dönmeyi, yani mesela diyelim partiden ayrılmayı dinden ayrılmak gibi değerlendireceksin. Ondan sonra da öldüreceksin. Sanki Allah'ın hükmüymüş gibi söyleyecek. İşte asıl cezayı çekecek o fetvayı verenlerdir. Sıradan vatandaşlar değil, aynı şey Yahudiler için de söz konusudur.